altıncı sınıfta arkadaşlar son ünitemiz olan, son konumuz olan geometrik cisimler konusundan bahsedeceğiz. Artık e, altıncı sınıfın son konusuna ulaşmış oluyoruz. Konumuz geometrik cisimler. Hacimden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hacim burada küçük, e, büyük V harfiyle gösterilir. Bunu unutmayalım, aklımızda kalsın. Hacim dediğimiz şey. Peki hacim dediğimiz şey nedir? Bakın hacim dediğimiz şey yeryüzünde kapladığı bölge olarak düşündürebiliriz. Hacmi yeryüzünde bir nesnenin yeryüzünde kapladığı bölge olarak düşündürebiliriz. Fakat alan, uzunluk ölçüsü, hacim gibi kelimeler öğrenciler tarafından çok karıştırıldığı için ufak da olsa şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Bakın. Ee, mesela şu iki nokta arasındaki uzaklığa biz uzunluk ölçüsü deriz. Mesela biz buraya bir birim diyelim. Bir de şundan bahsedelim. Normalde bakın biz birimleri metre olarak, santimetre olarak ya da ne bileyim kilometre olarak, uzunluk ölçüsü birimi olarak bunlardan bahsederiz. Ya da metrekare, kilometre kare alan ölçüsü olarak bahsederiz. Fakat birim dediğimiz şey matematikte çok kullanılan bir şey. Hani biz bunun metre mi santimetre mi olduğunu söylemeyelim de birim olarak söyleyelim deriz. Ve birimi biz genellikle hangi küçük harflerle kullanacağız arkadaşlar? B R, küçük B R harfleriyle kullanıyoruz. Örneğin bakın A ile B noktası arası bir birim. Biz buna ne diyeceğiz? Uzunluk ölçüsü. Peki arkadaşlar şöyle bir kare düşünelim. Ve diyelim ki şurası bir birim, şurası bir birim. Şimdi bu bir boyutlu bir cisim, tek boyutlu bir cisim. Bu iki boyutlu bir cisim. Sonuçta bir kare. Peki ben bundan nereden, neyinden bahsedebilirim? Alanından bahsedebilirim. Sayın hocam ben bir birimle bir birimi çarparsam bir birim kare mi olur? Öyle değil mi? Karenin alanını öğrenmiştiniz. Bakın bu uzunluk ölçüsüyken bu alan ölçüsü. Peki hacim dediğimiz şey ne arkadaşlar? Şimdi dikkat edelim. Bakın bir küp düşünelim. Bir küp. Herkes küpü biliyor. Peki diyoruz ki burada eğer ki ben küpün tüm kenarlarına bir birim diyecek olursam, adam bana diyor ki tüm kenarları bir birim olan küpün hacmi bir birim küptür. Bir birim küptür. Bakın burada bir B R'nin üzerindeki olunca hatırlarsanız birim kare olarak okunuyordu. Üzerinde üç olduğu zaman küp şeklinde okunuyordu. Yani biz diyeceğiz ki sayın hocam o zaman benim şöyle bir tane küpüm var. Tüm kenarları bir birimse eğer ben bunların hepsini çarptığım zaman bir birim, bir birim, bir birim çarptığım zaman bir birim küp olacaktır. Yani kenarları bir birim olan biz küpe bir birim küp diyoruz. Örneğin aşağıdaki şekillerin hacmi kaç birim küptür diyor. Bakın böyle şekiller göreceksiniz arkadaşlar. Tabi bunların sorunun başında her bize şey der, e, küplerin her bir kenarı bir birimdir der. Bakın burada sonuçta bir tane küp var, burada da bir tane küp var. O zaman bu iki birim küp olacaktır. Doğru mu? Veya burada kaç tane küp olduğunu bulalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman biz buna da yedi birim küp diyeceğiz. Yani kaç tane küp varsa o kadar küp diyeceğiz. Birim küp diyeceğiz.
Şöyle bir örneğimiz olsa, verilen şeklin hacmi kaç birim küptür? Bakın burada dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki küplerin altında da küpler var. Şimdi bakın burada bir, iki, üç boyutlu olarak görebilmek lazım. bir, iki, üç, dört tane burada var mı? Peki bu dört tane küpün altında da dört tane küp var mı? Bakın burada dört tane küp var demiştik. Bu dört küpün altında da bu şekilde bakın dört tane küp var. sekiz tane oldu. E, iki tane küp de burada var. O zaman on birim küp diyebiliriz. Tekrar söylüyorum, bakın üç boyutlu cisimleri, nesneleri görme meselesi aslında bu. Peki biz gelelim asıl konumuza. Yani dikdörtgenler prizmasının hacmi. Ya hocam dikdörtgenler prizması deyince benim aklıma ne geliyor? Kibrit kutusu en klasik ya da kitaplarınız gelebilir arkadaşlar. En basiti e, kibrit kutusu düşünebiliriz. Bakın biz deriz ki prizmaların hacmine, dikdörtgen, daha doğrusu tüm prizmaların hacminin şöyle bir formülü vardır. Deriz ki taban alanı ile yüksekliği çarpalım. Taban alanı ile yüksekliği çarpalım. Hocam ne demek istiyorsun? Ya tabanı ne olursa olsun taban alanını bulalım. Tabanı üçgen olur, kare olur, dikdörtgen olur. Sonuçta prizmalar neye göre isimlendirilir arkadaşlar? Tabanlarına göre. Peki biz buna niye dikdörtgenler prizması diyoruz? Çünkü tabanı olan şu bölge dikdörtgen olduğu için biz bunun adına dikdörtgenler prizması diyoruz. Peki hocam taban alanı dediğimiz şey ne? Ya hocam ben dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımı değil miydi? Bakın şöyle bir dikdörtgenler prizması vermişiz. A ve B. Yüksekliğine de C demişiz. Burası da C, burası da C. Bakın buraların hepsi aslında C. Adam bana diyor ki ya sayın hocam taban alanı. E, taban alanı dikdörtgen A ile B'nin çarpımıdır. Çarpı yükseklik yani C. Ya kısaca verilen üç kenarın çarpımı, verilen üç kenarın çarpımı bana dikdörtgenler prizmasının hacmini verecektir. Ama şunu unutmuyoruz yine, taban alanı. Yani tabanı dikdörtgen olduğu için taban alanı A çarpı B'dir. Bir de yükseklikle çarptığım zaman bana dikdörtgenler prizmasının hacmini verecektir. Örneğin ilk örneğimiz şu bakın. Kenar uzunlukları iki birim, üç birim ve beş birim olan bir dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç birim küptür? Arkadaşlar adam bana mesela şurayı iki vermiş, burayı üç vermiş, burayı da beş vermiş. üç tane farklı boyut. O zaman iki birim, üç birim ve beş birimi çarptığım zaman iki kere üç altı, altı kere beş otuz birim küptür diyebiliriz. Doğru mu? Peki şuna bakalım. Taban alanı on iki birim kare olan, bakın dikkat edin kenarlarını ayrı ayrı vermemiş. Taban alanını vermiş, değil mi? Taban alanı on iki birim kare olan bir dikdörtgenler prizmasının hacmi altmış birim küptür. Ha, bu sefer hacmini vermiş ve benden neyi istiyor? Yüksekliğini. Bakın arkadaşlar şuranın alanını bana on iki birim kare olarak vermiş.
Niye kare? Çünkü alanını verdiği için. Peki benden yüksekliğini istiyor. Şu yüksekliğe de h diyelim. Genellikle yükseklikler h olarak söyleniyordu. Peki sayın hocam ben üç farklı ayrıtını çarpacaktım ama burada üç ayrıt yok. E çünkü burada adam sana taban alanını vermiş ve yüksekliğini bulmanı istiyor. Yani ben bu on iki ile h'ın çarpımı bana hacmi olan altmışı vermeyecek mi? E verecek. Peki ben on iki ile kaçı çarparsam altmış olur arkadaşlar? Ters işlem yapabilirsiniz. altmışı on ikiye bölün kaç defa olacaktır? beş. Demek ki yüksekliğimiz beş birim olacakmış. Peki yine bilmem gereken iki tane daha şekil var aslında. Kare prizma ve küp. Aslında kare prizma ve küp arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının, bakın dikdörtgenler prizmasının özel halidir. Ne demek istiyorsun sayın hocam? Bakın kare prizma. Aslında bakın şöyle iç görünümlerini de çizelim ufaktan da olsa. Kare prizma tabanı kare olan prizmaya denecek. Bakın tabanı kare olan prizmaya. Hocam tabanı kare dediğimiz şey nedir? E, A'ya A. E, yüksekliğimiz ne burada? B. Adam bana hacimde şunu demiyor muydu? Taban alanı ile yüksekliğini çarp. E, taban alanı kare olduğu için A çarpı A. E, bir de yüksekliğimiz var B. O zaman hacmi bu olacak. Yani dikdörtgenler prizmasının hacminden aslında çok da farklı bir şey değil. Veya küp. Bakın yine şöyle iç görünümünü çizelim mesela. Hocam küp dediğimiz şekilde taban alanı yine bir karedir, farkında mısınız? Yani zaten küpün her tarafı bir kare. E, taban alanı A çarpı A. E, hocam bir de yükseklik lazım. E, yükseklik de A. O zaman A çarpı A çarpı A. Peki biz deriz ki küpün hacmine A küp deriz. Neden A küp deriz? üç tane A'nın çarpımı yan yana gelirse o sayının küpü şeklinde olacak. Yani A küp olacak. Hemen şöyle bir örnekle başlayalım. Tabanı kare olan bir kare prizmanın bir kenarı beş birimdir. Yüksekliği ise altı birimdir. E bu kare prizmanın hacmi nedir diyor. Bakın şöyle ufaktan olsa bir şekil çizelim. Kare prizma. Ya arkadaşlar adam bana diyor ki kare prizmanın bir kenarı beş bir. E tamam. E yüksekliği de altıdır diyor. O da tamam. E taban alanı çarpı yükseklik. Yani beş çarpı beş çarpı altı bana yüksekliğin şey hacmini vermeyecek mi? beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ile altıyı da çarparsanız kaç gelecektir? yüz elli gelecektir. Diğer örneğimiz hacmi yüz yirmi beş birim küp olan bir küpün bir kenar uzunluğu. Ha bakın hacmini vermiş, bu sefer bizden kenarını istiyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir tane hacm şeyimiz olsun, küpümüz olsun. Kenarının kaç olduğunu bilmiyorum. O zaman ben A diyorum. Burası da A, o zaman burası da A. Peki A çarpı A çarpı A bana hacmini veriyordu. Az önce öğrendim. Yani A küp. E, o A küp kaça eşitmiş? yüz yirmi beşe. O zaman burada biraz kafayı çalıştıracağız. Yani şunu diyeceğiz. Diyeceğiz ki arkadaşlar hangi sayının küpü yüz yirmi beştir? Hangi sayının küpü yüz yirmi beştir? Büyük bir ihtimal buldunuz, bilirsiniz. beşin küpü yüz yirmi beşti.
Bir sayının karesi, bir sayının küpü, bunları öğrenmiştiniz. Çünkü nedir? beş çarpı beş çarpı beş. Bakın beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş de yüz yirmi beş. Demek ki bu vatandaşın, yani bu küpün bir kenarı beş birim olacaktır. Son örneğimiz arkadaşlar. Boyutları iki birim, dört birim ve sekiz birim olan bir dikdörtgenler prizması ile bir küpün hacmi aynıdır. Bakın bir tane dikdörtgenler prizması var. Şu şekilde diyelim. Bir tane de küpümüz var. Adam diyor ki bana bu ikisinin hacmi aynıdır. Buna göre bir, bu küpün bir kenar uzunluğu nedir? Ha arkadaşlar bakın <clears throat> şurası iki birim. Şurası dört birim, şurası sekiz birim olsun. Ben bu üçünü çarptığım zaman iki çarpı dört çarpı sekizi yaptığım zaman bana hacmini vermiyor muydu dikdörtgenler prizmasının? Veriyordu. iki kere dört sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört. Peki bunun hacmi ile bunun hacmi aynıymış. O zaman ben küpün kenarını bilmediğim için A diyorum, A diyorum, A diyorum. Çarptığım zaman A çarpı A çarpı A bana hacmini veriyordu. Yani A küp hacimdir. A küp o zaman kaça eşit olacak? altmış dörde. Peki hangi sayının küpü altmış dört? Az önce konuştuğumuz gibi. Bakın bunu da hatırlayacaksınız belki. dördün küpü altmış dörttür. Neden? dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. Yani bu küpün de bir kenarı kaç olacakmış? Bir kenar uzunluğu dört birim olacakmış. Arkadaşlar bu pandemi süresince e, ikinci dönem konularını anlatmaya çalıştık. Tamamını. Bu da son ünitemizdi, son konumuzdu. Umarım faydalı olmuştur. Kolay gelsin.